Sıkıntı içerisinde olan çocuk kadınlardan çocuk.
Merhaba, ben Mayya Bakkal. Türkiye'ye yaklaşık olarak yirmi sene önce geldim. Ukrayna vatandaşlıyım. Şu anda artık Türk vatandaşı oldum. Şu anda Türkiye'de yaşıyorum. Tekirdağ Süleymanpaşa. Tekirdağ Süleymanpaşa ve tüm ilde, her şehrinde bizim yabancı gelin gruplarımız var. Ben Süleymanpaşa'da yaşadığım için biz bizim buralarda yaklaşık olarak yüz kişi yabancı gelin yaşıyor ve biz haberleri izleyince çok üzüldük ve savaştan etkilenen kadınlara ve çocuklara özellikle yardımcı olmak istedik. Hepimiz aramızda kimin ne vardıysa evde erzaklarından bir şeyler toplamaya çalıştık. Özellikle çocuklara, bebeklere, hamile kadınlara, çocuk mamaları, çocuk oyuncakları, çorapları, şapkaları, sıcak giyimler, ayakkabılar, yemekleri, kuru mamaları, özellikle bebeklere, küçücük bebeklere yardımcı olmak istiyoruz ve hepimiz görmemezlikten gelemedik. Bu çünkü çok önemli bir iştir. Kadınları ve çocukları beslemek ve yardımcı olmak zorundayız hepimiz. Ukrayna'da şu anda benim abim yaşıyor, halamın ailesi yaşıyor, arkadaşlarım yaşıyor ve ben onlardan şu anda haber alamıyorum. Yabancı gelin olarak ben tüm Türk halkına, tüm hemşehrilerim, arkadaşlarıma, yabancı gelin grubumuza, Türk Kadın Birlik Derneği, yardımseven derneklere ve C H P kadın kollarına ben çok teşekkür etmek istiyorum.